Buyurun efendim, iyi günler. İyi günler. E, bugün bizim telefonlara sadece bayanlar bağlanıyor, dikkatimi çekiyor. E, siz bayanlar şanslı bugün. Hadi siz siz dinliyorum. Nereden arıyorsunuz? E, ben Almanya'dan arıyorum. Neresinden, hangi şehirden? E, e, ben o e, e, avukatla konuşacaktım. E, benimle konuşuyorsunuz, Şerif ile görüşüyorsunuz. Sosyal e, hizmetler Avukat uzmanı. Olayım. Avukat değilim ben. Şerif Isı benim adım, sosyal hizmetler uzmanıyım. Şerif ne? Şerif ıssı. Şerif Bey diyebilirsiniz. Buyurun. Ya, ben 91'de işe girdim. Evet. Ondan sonra 2004'te kadın hastalığında yattım. Uyuttum ve çalıştım zıgaradan. Ondan sonra uyuttum ve zıgarada çalıştım. Hatice Hanım ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Yavaş konuşun. 91'de işe girdim ya. Ben bilmiyorum. Sonra Bir saniye. Beni dinleyin şimdi. De beni de dinleyin sonra, şimdi. Ben Şu anda beni dinleyin. Ben, ben miyim burada? Şu anda beni dinleyin. Bir yavaş konuşmaya çalışın. Tane tane konuşmaya çalışın. Hiç anlamıyorum sizi. Hı. Benim ben size zaman ayıracağım. Heyecanlanmayın lütfen. Hı. Şimdi siz 1991 yılında işe girdiniz. 1991'de 91'de işe girdim. Kaç sene çalıştınız? O Ondan sonra 2004. Ben, benim da... sorularıma cevap verin Atıcı Hanım. Bana çıkış verdi 2004'te. Ondan sonra 94'te 94 biliyor musun? 94'te bana çıkış verdi. Bir de burada bir çocuk e, oldu. burada bir çocuk olunca ben emekli olabiliyorum. 58 yaşındayım. Televizyonunuzun sesini kısın bir. Hı Tamamen. Televizyonun sesini ben kapattım. He. Şimdi benim sorularıma tek tek cevap verin. Hı Ondan sonra ben 1990 işe benim... girdim ya 3 sene. Ben arada. hiç... Arada. Ondan sonra 2004'te ondan sonra bin, bin, orada 4 sene 3 sene çalıştım. 1994'te ben kadın hastalığına yaptım 2 hafta. Ondan sonra daha çıkış verdi. Bir sene işsiz parası verdi. Hatice Hanım. Ondan sonra şimdi ben 58 yaşındayım. Burada Hatice Hanım böyle konuşursanız. Bir olabilir miyim? 58 Hatice Hanım böyle konuşursanız benim ben size yardımcı olamam. Hattan almak zorunda kalabilirim. Benim sorularıma ben sorayım cevap verin susun. Bir daha sorayım tekrar cevap verin. Ha, Mesela, bir, değil, öyle mi? bir saniye bekleyin şimdi. Siz 90... kapatın telefonu. Hayır kapatmayın. Beni dinleyin lütfen. Ha, ha, tamam. 91'de işe başladınız. Evet başladınız. deyin tamam bitti. Lütfen ama yani. Sizi hatlar almak zorunda kalacağım. Yardımcı olmak istiyorum. Hı. 91'de işe başladınız. 3 çalıştım 94'te. Bir, sonra saniye. Sonra nefes sonra alın. Geldi. Sonra, o, o, Şimdi bir Hatice Hanım. Şu anda beni... Ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Benim soruma cevap verin. Durun bir daha konuşun. Hepsini makinalı süfek gibi arka arkaya saymayın. Size yardımcı olamam. Bir, 91'den 94'e kadar çalıştınız bunu anladım. Ha, ha. tamam bitti. 94'ten bitti lütfen. 94'ten sonra ne yaptınız? 94'ten sonra ne yaptınız? 94'ten sonra üç çalıştım işte bu eşit bir bir şey gelmedi çünkü bazen bir renkli kağıtları geliyor Almanya Almanya ee, benim size tavsiyem, siz ee, en yakınınızda. Ben yaşında 7 işte, yaşındayım, şimdi devlete 7 yaşındayım. Ben kapatayım dinleyin ee, avukat oldu mu? Ben hiçbir şey anlamadım sizin söylediklerinizden. Ben bir şeyler söylemeye çalışacağım, beni televizyondan dinleyin lütfen çünkü Hı. anlamı yok. Peki, peki, peki iyi günler efendim. Şimdi. Bir.